Arkadaşlar ben Rewlex, yani Mert. Arkadaşlar bakın şu anda ben bir kere Codman serverında ölmüştüm. Oraya kayıt altına aldım ama bir anda kayıtım kesildi. Ve arkadaşlar çok kötü şeyler oldu. Orada öldüm ben ve başka sunucuya atladım böyle. Burası neresi bilmiyorum. Ve burada Ela Kusun muhafızları olarak ne aradım çok korktum abi. Gel gel. Bir tanesi gitti. Diğeri de gitti. Arkadaşlar bunlar büyük ihtimal ama bot. Çünkü bot gibi NPC gibi hareket ediyorlar. Burada Chris'in kolu da var. Chris'in kolunu mu koparttılar acaba? Yok yok, öyle bir şey de düşünmüyorum. Ve her zamanki gibi yine şimşek gönderiyoruz. Gel gel. Gel bana gel. Burayı açma. Bak. Oy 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 oy. Az daha ölüyordum, az daha ölüyordum. Şöyle öldüm. Öldürdüm. Neredeyse ölüyordum ya. Arkadaşlar ben şu an neredeyim onu da bilmiyorum. Ben neredeyim? O neymiş lan? O ne? O ne? O ne? Onun mu? Oo! Tövbe estağfurullah arkadaşlar, kusura bakmayın. Yanlışlıkla küfür ettim sanırsam. Çok korktum. O ne? Ay, yüreğim ağzıma geldi. Kaktüs mü canlandı, ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar bana nedense bir tane altın elma geldi ama bu iyi oldu. Baya baya iyi. Arkadaşlar bir de şurada bir patlama oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de böyle bir şey geldi. Bunu ne bilmiyorum yani. Ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın bir de bana bu geldi. Diviyor'un asası. Bakın buradan özellik değişiyor mesela. Oh yeah. Özellik çalışmıyor arkadaşlar. Çalışmıyor. Arkadaşlar hani şurada bir tane kaktüs canlanıyor ya. Çok korktum. Hop anlamadım. Çok korktum ben. Ananı satayım. Oğlum şu an öyle mi? Bende de silah var ya. Ama sadece mermim yok. Mermi lazım bana. Şu muydu lan? Ananı satayım.
O ne lan? Nesi lan sen? O kalkanmış bu. Bir de lan. Aa! Arkadaşlar öldüğüm için orada eşyalarımı almak çok zor oldu. Yoksa savaşta kurtardım ben. Şimdi öldüm yani. Oha oha oha. Ya, gidiyor ya. Hadi gel. Gel artık. Gidebilirsin abi. Gidelim. İkileme. Gel gel gel. Bir şey daha vurdum. Bana bir şey daha vurdum. Ne vurdum ben? Zaten ben mermi arkadaşlar. Buradaki sunucunun niye de görünüyor? Ya şunu. Bak paramparça. Gidin lan. Durun. Şununla çıkabiliyordum. Olmuyor ama. Öyle. Gidin lan. Gidin lan. O. Çok iyi. Tamam. Ya video çekiyor mu? Evet. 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 Şurada falan. Evet. Evet. Biraz yerden bulurum seni. Gel gel.
Arkadaşlar ben size yerini söylemek istiyorum. Yok yok oğlum, çok iyi. Pencereyi kıramıyorum. Of. Of, of, of. Vurdu beni. Gelmedi. Öldüm diye. Öldüm. Mermi geldi mi mermi? Yok abi. Burada yakıt geldi. Demirleri şöyle alayım. İşimize yarar. Bunları da alayım. Tamam herhalde başka bir şey yok burada. Gelsin gelsin. Gelsin bana vuracağım. Oha. Vuramıyorum da. Oha! Oha! Kaç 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 kaç. Altın elma yemeyelim. Altın elma. O bir oyuncu mu? Yok değil mi? Değil mi? O da bir NPC'di. Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki de bir NPC o da. Oğlum bak birisi gelip gelip bana vuruyor. Oğlum sen oradan beni nasıl gördün ya? Oha! Buraya giderse ağzına. Buraya geldi. Edemedim, edemedim, edemedim. Ölüyorum. Öldüm öleceğim, öldüm öleceğim. Oğlum burada yağmur yağıyor. Diğer tarafta nasıl yağmıyor? Uf. Acaba biz hala da TMC serverında mıyız? Şöyle bir sağ sol. Şöyle yapıyorum. Nereye gitti? Ama eşyalar yanında. Bir vurma, bir vurma be abi. Ya bir dur. Lan vurma. Öl, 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 öl. Oo, öldüm.
Kaç. Hala da bunlardan aşırı çok var ya. Ona bir şekilde yaklaşıp bir tane daha vuruş yapmalıyım. Evet, arkamda dönmeye geliyorum da. Öldüm. Bu neymiş ya? Neymiş bunlar? Kaskım yok ya. Kaskımı verin. Çok korktum. Lan! Lan!